Hayri Efendi.
Evet Kamil Efendi.
Hayri canım sıkılıyor.
Kafanı duvara vur o zaman.
Ha ha ha, bayat espriler Hayri Efendi'den. Boş ver. Şimdi bak Basri amcaya kışkırtma yapalım mı?
İyi fikir Kamilcik, yapalım. Evet arkadaşlar, kışkırtma başlıyor ve kurban Basri amca seçildi, ha ha ha.
Yavaş yavaş abi, hayran ara sokaktasın.
Hayri bas gaza, Basri amca arkamızdan geliyor. Eyvah ayvayı yedik. Hayri Efendi bas gaza.
Kamil, Basri amca geliyor, karşıla, hep senin yüzünden, alsana kışkırtma. Kamil sessiz, kafanı içine koy. Kamil ucuz yırtık, Basri amcaya uzun bir süre gözükmeyelim, evden çıkma.
Aynen Hayri abla ben gidiyorum, Basri amcayı duman altında bıraktık, bizi bir yakalarsa var ya. Hayri arkana sakın bakma.
Kamil, Basri amca o tarafa gitti, bizi bulamaz.
Bak arkana bakayım, şaka mı yapıyorum yoksa gerçek mi?
Ana Basri amca buradaymış, biz de sen bahsediyorduk, ne kadar iyi biri Basri amca, seni çok seviyoruz.